Ben sevgimi asla sahte yapmam çünkü söylediklerim kalpten gelir. Ve bu yüzden ihaneti bu kadar kişisel algılıyorum. Çünkü insanların bana yaptıklarını ben onlara asla yapmazdım. Ama sorun değil çünkü o yalanlar, o kötülükler hepsi bir gün geri döner. Kızgın değilim, endişeli de değilim. Onun hesabını karma görecek. Sen bana gerçek yüzünü gösterdin ve bunu görmem gerekiyordu. İşte bu yüzden arkadaş seçiminde bu kadar seçiciyim. Çünkü birçok insan sana değil, sana olan ihtiyaçlarına sadık. Bu yüzden çevrende kimleri tuttuğuna dikkat et. Ben arkamdan iyi konuşulduğundan emin olmak isterim. Ben odada yokken biri bana laf ettiğinde beni savunduğundan emin olmak isterim. İçten içe defalarca öldüm ve tekrar tekrar hayata tutundum. Yoruldum. İnsanlar onlara ayırdığım yumuşak kalbimi suistimal etti. Bu yüzden sınırlar koymaya başladığımda kızma. Çünkü yeterince şans verdin ve bunu hep hafife aldın. Artık kimlerin masamda bir yeri olduğunu, kimlerin sonsuza dek olmayacağını öğrendim. Bunu bir düşün.